Devam et, güzel.
Şurayı temizle bak. Şuraya batar.
Abi otursan Fatih. Abi tamam oğlum sen ya.
Komutan. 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 Komutan şu şunu çekebilir miyim?
Şuraya geçsene. Bunu almak zorundayız. Tamam yollaştı bir yandan. Tamam.
Tamam şurada. Şimdi sedyeyi yatır, cihada doğru yatırın. Yavaş yavaş. Tamam.
Baş tarafı burası. Baş tarafı yanı.
Öyle dursun, öyle, öyle sarın, öyle dursun. Cihat, başlayalım bir tane. Cihat, ayakları bana uzat.
Ya adam ayakta lan. Sen günah alın. Şuradan bile alın.
Turgay girme oğlum, masken yok ya. Olmadı bunların da teyzesini al. Bu arkadaşım.
O da yaralı, onu kaldıralım oradan abi. O da araçtan çıkartıldı. Araçtan çıkartıldılar. Ve şimdi de Cihat'ın çıkartılma işlemleri var. Cihat Kar, Ahmet Kar'ın oğlu, e, kardeşimiz.
Elif, bir şey lazım olursa beyaz diye söyle, arabadan getirdim. Şuna da damar yol açma.
Hadi Allah'ın izniyle. Bismillah. Cihat'ım gel. Evet, şu anda Cihat kardeşimizde herhangi bir problem
Hemen sedye yatırın, yürütmeyin çocuğu.
Sediyi böyle getir, böyle getir, böyle getir. Getir, getir, getir.
Olmaz, olmaz, ters oldu Samet. Yok yok, bak. Ne ters oldu? Çevir Samet, olmaz. Baş oraya gelecek. Baş oraya gelecek. Nereye? Baş orada.
Yavaş. Baş nereye gelirse gelsin. Ayağını çevirsene öbür tarafa. Çevir bakayım.
Yalvarıyoruz da size ya. Maskeniz yok bir de ya. Bir de geldiniz akıl veriyorsunuz sağlıkçılara. Abi farkındasın, sen de maskesiz. Farkındasın. Yani kalbiniz bıraktık hepsini.
Cihat Ahmet abinin oğlu.
Beyler sağlıkçı haricindekiler başından açılın. Şeyleri yok.
Evet, Cihat kardeşimizin çok ciddi bir durumu yok. Karasu Devlet Hastanesi sağlık ekipleri şu anda müdahale ediyorlar. Cihat'ımız koltukların arasında kaldı durumu olmuştu. Şu an boyun, boyunluğu takıldı. Herhangi bir kanaması yok. Elleri ayakları oynuyor. Lütfen! Lütfen! Genç kardeşlerim boşalttırın. Emniyete yardımcı ol. Boşalttırın. Evet. Tamam hadi yürü. Evet.
Benim iki tane var, siz onları alın.
Bak masken de yok hadi.
Siz de bu iki taneyi alın. Tamam, benimler geldi. Şu iki taneyi alın.
Aç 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 aç.
O ikisini alın siz.
Güzel hangisini? Kız bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Allah Allah, bir şey yok. Hadi.
Evet, şu anda Cihat kardeşimiz ambulansa alınan kardeşimizin herhangi bir şeyi yok diyebiliriz.
Sen
Gel gel var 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 gel gel gel. Samet. Bir
Hadi hastaneye götürecekler. Bir saat bir şeyleri yok. Kendini çıkartacak. Gel sana. Hadi hadi gel.
Evet, diğer kardeşlerimizin de bir şey yok. Onlar da yürüyor. Hastaneye gidecekler.
Tamam mı? Yardım istiyorsun.
Tamam.
Çok büyük geçmiş olsun.
İnşallah.
Kamyonetin binek araca çarpması sonucu yaralananlar araçta sıkışarak kaldı. Hemen bunun dahilinde İlçe Emniyet Müdürlüğü, ilçe e, itfaiye ekipleri gelerek araçta sıkışanları araçtan çıkarttı. Karasu'nun Samet ve Cihat Kar kardeşim diyebilirim. Cihat daha çok sıkışmış bir durumdaydı. Araçta e, sıkışanlara müdahale yapıldı. Müdahale sonrasında olay yerine hiçbir şey yok. Yürüyerek hastaneye gitti diyebilirim. Tamam. Yürüyerek hastaneye gitti. Tamam. Hadi getir. Evet, araçta bir sıkışma meydana gelmişti. İtfaiye ekiplerimizin duyarlı çalışmasıyla önce ön cam e, kırılarak üç e, kişi sırasıyla çıkartıldı. Sağlık ekiplerimiz yüz on iki ekibi gelene kadar hastanemizin sağlık ekipleri ambulansla gelerek U M K olay yerinde müdahalede bulundu. Ve daha sonrasında da araçtaki e, diğer iki kişi ve Cihat Kar hastaneye sevki sağlandı. Kazanın meydana gelmesinin ardından adeta olay yeri e, savaş alanına döndü diyebiliriz. İtfaiyeler, emniyet ekipleri ve devamında sağlık ekipleri, ilçe emniyet ekiplerimiz hummalı bir çalışma sonucu da e, yaralıları araçtan çıkartarak hastaneye kaldırmış oldu. Sağ ol canım benim. Evet, e, sizlere bant yayınlarla az sonra detayları aktarmış olacağız. Evet, pazar yeri çıkışı mevkiinde stadın yolunda meydana gelen trafik kazasında ilçemizin üç gencinin araçta bulunarak hafif yaralandıklarını sizlere beyan edebilirim. Kaza sonrasında çok ciddi bir yaralanma meydana gelmezken araçta sıkışılma konusu söz konusu oldu. Aracın sağ tarafından vurulmuş olmasıyla kapılar açılmadı. Diğer kapılardan da çıkılamayacak bir durum olması itfaiye ekiplerinin bölgeye gelmesine, intikal etmesine sebep oldu. Ve daha sonrasında da yine tecrübelerinden yararlanabileceğimiz e, itfaiye ekiplerimizden şu anda görevde olmadığı halde müdahale edip de e, konuyu koordine eden kardeşlerimiz de oldu. Kaza sonrasında bizleri en çok e, kuşkuya düşüren hemen de gördüğünüz bu noktadan kapağın açılamayıp da e, çıkış yapılamaması, diğer kapılardan da çıkış yapılamayarak kazanın olmuş olduğu noktadan da kapıların kapalı olması içeridekilerin hayati tehlikesiyle ilgili şüpheler uyandırmıştı.
Ama Allah'a şükürler olsun ki herhangi bir hayati tehlikesi olunan bir durumla karşı karşıya kalınmadı ve yaralılar bir bir hastaneye sevki sağlandı ki bu görüntülerde sizlere tane tane az sonra bant yayın olarak hazırlayıp da aktarmış olacağız. Vatandaşlarımızdan da bu tip durumlarda sağduyulu olmalarını, emniyetimize, itfaiyemize, sağlıkçılarımıza yardımcı olmaları, pandemi kurallarına uyarak maske ve mesafe kurallarına uymalarını da bir kez daha önemli rica ediyorum. İşi ehline bırakmak lazım. İşi ehline bırakmadığımız zaman meydana neler gelebileceğini hep beraber gördük diyebilirim. Evet değerli takipçilerimiz, Karasu ilçemizdeki bir trafik kazasında hayati tehlikenin olmamasını temenni ederek gelip yayınımıza dahil olduk. Şu anda da kaza yapan aracın olay mahallinden uzaklaştırılması için de kurtarıcı ekipleri de gelmiş bulunmakta. Evet, hemen bulunduğumuz noktayı sizlere bir kez daha tarif edeyim. Pazar yeri mevkii, bu mevkiden gelen arkadaşlara tıpkı bu araç gibi diğer başka bir aracın çarpmasıyla e, bu kaza meydana gelmiş oldu. Kazanın sonrasında araçta üç kişinin sıkıştığı ihbarıyla bölgeye geldiğimizde çok ciddi olmamakla birlikte yaralıların birbiri araçtan çıkartılarak hastaneye sevklerinin sağlandığını söyleyebilirim. Kaza Sakarya ili Karasu ilçesi Stat Caddesi'nde pazar yeri çıkışı mevkiinde meydana geldi. Bunu da burada sizlere aktarmış olalım. Tekrar ben Cihan Emre, geçmiş olsun dileklerimi sizlere aktarıyorum ve e, şimdi de Cihat ve diğer e, Samet ve Cihat kardeşlerimiz için ve, ve diğer yaralımız için hastaneye gidip e, kendileriyle ilgili bilgileri de almaya çalışacağız. Ahmet Kar e, abimizin oğlu Cihat araçtan son çıkartılan olmuştu. Ama kendisi bilinci açık, elleri ayakları oynar bir vaziyette de e, yüz on iki sağlık ekiplerince alınarak hastaneye sevki sağlanmış oldu. Ben buradan bir kez daha kaza sonucunda yaralanan e, kardeşlerime ve diğer araç sürücüsüne de geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Lütfen kurallara uyalım. Canlarımız bu kadar ucuz değil diyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Sürçülisanımız varsa affola.